Ve bu oyunda çoğu zaman kaybedilir.
Yiğit. Yiğit. Şu odanın haline bak. Dua et de torunum sağlıklı doğsun. Eğer bebeğe bir şey olursa seni affetmem.
Anne, beni suçlayınca rahatlıyorsun, her şey yoluna giriyor değil mi?
Kimi suçlayacağım? Şu hizmetçiden uzak kalamadın.
O hizmetçiyi siz soktunuz bu eve.
Densiz. Bir de üste çıkıyorsun, öyle mi? Şu halimize bak. Oğlumun metresi evimde hizmetçi. Bize bu ahlaksızlığı sen yaptırdın.
Yapmasaydın ben senden yardım falan istemedim.
Aha. Herkese rezil olsaydık, öyle mi? Oğlum büyüdüğü zaman bana dua edeceksin.
Anne kendini kahraman ilan etmeye çalışma. Sen olmasaydın da ben bir yolunu bulurdum. Nasıl olsa annemin oğluyum.